Bir zamanlar Willump adında sevimli ve pofuduk bir oyuncak ayı vardı. Yılbaşı yaklaştıkça bir oyuncak mağazasının vitrininde sevimli bir şekilde oturuyordu, çocukların hayran bakışlarını üzerinde topluyordu. Bir gün küçük bir kız mağazaya geldi ve Willump'a hemen vuruldu. Ama annesi, "Maalesef onu alamayız," dedi. Kızın gözlerinde hüzünlü bir parıltı belirdi. Ertesi gün mağazada bir duyuru yapıldı. En güzel yılbaşı süsü yarışması. Kazanan istediği bir oyuncak alabilecekti. Küçük kız annesiyle birlikte gece boyunca süs hazırladı ve yarışmaya katıldı. Yarışmanın sonucu açıklandığında kızın yüzünde büyük bir sevinç ışıldadı. Birinci olmuştu. Ödülünü seçerken tereddüt etmeden gözleri parlayarak Willump'u işaret etti. O gece kız ve Willump yılbaşı ışıkları altında oturdular. Dışarıda kar taneleri usulca düşüyordu. Kız, "Seni seçtiğim için çok mutluyum, Willump," dedi, sıkıca sarıldı. Willump, sevgi dolu bir dost ve sıcak bir yuva bulmanın mutluluğunu hissetti. O gece gerçek bir yılbaşı mucizesi yaşandı ve Willump ile kızın dostluğu sonsuza dek sürecekti.